İyi günler arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş gelmişsiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, güzeller güzel Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, sizlerin sevimlisi Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'un görüntülerini Ayça Ayşin Turan görüntüleriyle bir araya toplayarak sizler için yayınlıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.